Al bakalım anneciğim. Evet anneciğim, al hadi mamalarımızı alalım gel.
Burada mı var?
Evet biz seninkine koyarız gel. Gel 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 gel. Yürü bakalım Tomris Lila bu tarafa. Bu tarafa gidelim.
Neden?
Mamalar alalım. Hadi gel. Babası geliyor musun sen de? Tamam. Hadi yürü buradan yürü. Yürü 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 yürü. Yürü anneciğim. Yürü. Oo, ne mamalar varmış. Gel bakalım. Tomris gel. Neler varmış orada Tomris Lila? Bak bakalım. Ha, bak. Oyuncaklar varmış böyle. Gördün mü Tomris Lila? Çok güzellermiş. Hangisi anneciğim? Hmm, güzelmiş. Ay bak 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 burada da neler var. Bakalım. Ha, bak bu çok güzelmiş. Bunu alalım. Al bunu. Bunu alalım anneciğim. Burada renkleri de varmış. Ay çok güzelmiş. Tamam. Onlar da renkleri anneciğim. Koy bakalım arabana. Koy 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 koy. Evet. Arabana koydum. Başka neler varmış acaba Tomris Lila? Bakalım mı? Aa, çok güzel şeyler varmış. Babası gördün mü ne aldı? Güzel mi? Tamam o meyveleri de koy bakalım içine babası. Koy sepetimizin içine. Tomris Lila. Bu mu? Yoksa bu mu? O zaman koy sepetine hadi. Koy. Koydun mu? Tamam çok güzel. Tomris Lila. Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi? Tamam koy bakalım sepete. Tomris Lila. Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi? Tamam o zaman bunu arabamıza koyuyoruz. Koyduk. Tomris Lila gel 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 gel. Onu da yapacağız gel. Al da gel. Al da başka da bir şeyler alacağız gel. Koy onun içine anneciğim gel bakalım başka mamalara. Gel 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 Tomris Lila gel. Ne alalım acaba başka, canın ne istiyor? Onu mu? Tamam koyabilirsin sepetine. Gel koy sepetine. Alacağız evet onu da alacağız. Koy. Koy sepetine onu da. Tomris Lila sen alışveriş mi yaptın? Tamam sür bakalım şimdi. Gel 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 gel.
Şiş.
Tamam hadi bakalım yorulmuş Tomris Lila, ben yardım edeyim Tomris Lila'ya. Tomris Lila yürü. Sürüyoruz Tomris Lila. Onu almıyoruz artık. Onu bırakıyoruz. Aldık çünkü. Gel. Evet onu aldık. Hadi gel bakalım. Sür sür sür. Efendim.
Bunu arıyor.
Neyi? Tamam onu alalım. Tamam onu bırak yerine bırak. Yani arabamıza bırak. Arabamıza bırak anneciğim. Tomris Lila marketten neler aldı acaba? Bakalım mı çocuklar? Neler aldı acaba?
Ne oldu? Ay bu da bu bir korkuyor bir korkuyor ya. Korkma korkma. Hattaya gidiyoruz. E sen geldin peşimizden. Niye geldin? Allah'ım nasıl miyavlıyor. Öykü şuna bak. Allah'ım nasıl miyavlıyor ya. Miyavlama miyavlama. Lucy, ablayla abi okula götürüyoruz okula. Miyavlama. Durun çocuk göremiyorum. Ne rüzgar bir onu. Ha geldi Tomris'in yanına. Yaramaz. Seni yaramaz. Dışarı bakacak bak bak. Tomris bırak dışarı baksın. Ha bırak.
Anne çıkarsa?
Çıkmaz merak etme oğlum, tutarız biz onu. Niye çıkaralım? Lucy gezmeye gidiyor.